Evet arkadaşlar, ileri sürücü kursundan Doğukan Hoca. Direksiyon sınav güzergahının ikinci parkuruna çıkacağız. Tekrar sol sinyalimizi vererek vitesimizi 1'e aldık. Tekrar alandan çıkıyoruz. Burada sol sinyalimiz yola çıkana kadar yanması gerekiyor. Sönse bile geri vereceksiniz, unutmayın. Eğer sinyaliniz kapanırsa, siz de vermeyi unutursanız sınavdan kalırsınız. Oraya kadar sol sinyalimiz yanacak. Burada sol sinyalimizi kapatacağız. Kaslerden geçerken hafif fren yapacağız. Burada sol sinyalimizi veriyoruz. Göbekten sola döneceğiz. Burada birinci güzergahtaki gibi sağa dönmeyeceğiz. Düz devam edeceğiz.
Lambalara yaklaştığımız zaman sağ sinyalimizi vereceğiz. Sağ şeride geçeceğiz. Lambalardan sağa dönmemiz gerekiyor burada.
Birkaç ufak hatırlatma bugünkü programın konseptiyle ilgili sesli mesajlara yer veriyorum.
Yani ilk lambalardan sonra sağa döneceğiz.
Bana yazarak mesajımı oku diyenler var. Bugün kendi mesajınızı kendiniz veriyorsunuz. Ben mesaj okumuyorum. Siz sesinizi kaydedip bize iletiyorsunuz. Biz yayına veriyoruz dostlar. Bugün böyle. Ama yarın ben okuyacağım mesajlarınızı. Ve sesli mesajlarını bana Instagram hesabımdan direkt mesajla gönderenler var. Hayır, oradan değil, WhatsApp numaramızdan gönderiyorsunuz. WhatsApp numaramız sesli mesajlarınızı göndermeniz için 0507 977 0101. Radyo 7 WhatsApp numarası 0507 977 01.
Burada tekrardan sağ şeritten devam ediyoruz. Lambalardan sonra sinyalimiz yanmaya devam ediyor. Lambalardan sonra tekrar sağa döneceğiz. Burada bize yeşil yanıyor ama yine de dikkat edin. Bazen kırmızı yanabiliyor burada. Buradan düz bir şekilde devam ediyoruz.
Buradan zaten lambaların hangi renk yandığını görebiliyoruz. Eğer kırmızı yanıyorsa debriyajımıza basıyoruz. Frenle yavaşlıyoruz. Yeşil yandı. Tekrar ikinci viteste devam ediyoruz. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Birinci parkura giriyoruz. Birinci parkurda ilk başta ortalayın arabanızı. Burada bir durun. <clears throat> Burada durduktan sonra 3 tane duba sayacağız. Burada sınavda biz aşağı iniyoruz zaten. Buraya bakın. Şu birinci duba. Bu ikinci duba. Şu da üçüncü duba. Aracımız oradan hareket etmeye başladı. Buraya geliyoruz. Arka lastiğimiz bu üçüncü dubayı biraz geçiyor. Geri vitese takıyoruz. Çok gaz vermeden debriyajla yavaş yavaş gidiyoruz. Tekrar ilerideki yanında durduğumuz dubaya görünce duruyoruz. Durduktan sonra vitesimizi 1'e alıp sağ sinyalimizi verip sol sinyalimizi verip, pardon düzeltiyorum. Buradan çıkıyoruz. Burada sinyallerimiz çok önemli. Giriş ve çıkış sinyallerimiz yanacak. Burada 4 tane parkurumuz var. Biz hangisi boşsa ona gireceğiz. 1 doluysa 2'ye, 2 numaralı doluysa 3'e, 3 numaralı doluysa 4'e. Göbeklerde hafif yavaşlayarak giriyoruz şeridimizi korumak için. Sarı lamba bizim geçebileceğimiz ama dikkatli bir şekilde geçebileceğimizi söylüyor. Buradaki kıvrımı takip etmemiz gerekiyor şeridimizi bozmamak için. Şimdi burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Bakın burada dubalar sizin dikkatinizi çeker zaten araba sürerken. Bu dubalarda biraz daha ileriye gidebilirsin.
Bu dubaların yanında duruyoruz. Sağ sinyalimiz yanacak kesinlikle dururken. Durduktan sonra vitesimizi 1'e alıp sol sinyalimizi yakıyoruz. Yokuş kalkış işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Eğimli yolda kalkış istasyonumuz burası. Tekrar sol sinyalimiz yanmaya devam ediyor. Arkamızı kontrol edip sol şeride geçiyoruz. Sinyalimiz tekrardan yanmaya devam edecek çünkü göbekten tekrar döneceğiz. Öndeki arabanın hareket etmesini bekliyoruz. Öndeki arabalar hareket edince biz de arabamızı hareket ettireceğiz. Burada sol sinyalimiz yanıyor. Arkadaşlar önemli olan burada karıştırmamak. Güzergahı karıştırmamak. Eğer birinci güzergahtan gelseydik biz düz gidecektik. Ama biz şu an ikinci güzergahtan geldiğimiz için düz değil de sola doğru U çekiyoruz. Buraya geldik, sinyalimiz kapandı. Tekrar dümdüz devam edeceğiz.
Burada sağ sinyalimizi verip tekrardan sağ şeride geçiyoruz. Biz genellikle sağ şeritten gideceğiz. Sol şeridi çok işgal etmeyeceğiz. Tekrar göbeklerde yeşil ışık, sarı ışık yanıp sönüyor. Burada hafif hızımızı düşürdük. Yine tekrardan buradaki kıvrımı takip ediyoruz. Kıvrımı geçtikten sonra yine hafif hafif gaz verebiliriz. Burada da yine sarı ışık yanıp sönüyor. Hızımızı hafif düşürüyoruz. Kontrollü bir şekilde sarı ışık yanıp söndüğü için tekrardan sağ şeritten devam ediyoruz. Tamam. Burada da yine ikinci güzergahta olduğumuz için düz devam ediyoruz. Eğer birinci güzergahta olsaydık burada sağa dönüyorduk. Ama biz ikinci güzergahta başladığımız için düz devam edeceğiz. Burada lambalara yaklaştığımız zaman sol sinyalimizi veriyoruz. İlerideki göbekten sola döneceğiz. Sinyalimizi burada tekrardan yanmaya devam ediyor. Sönse bile geri vereceğiz. Göbekten yine göbeğe dikkat ederek, yani çok yaklaşmayarak dönüyoruz. Buradan tekrar sol şeritten direkt biz ortaya geçmeyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Sol şeritten devam edeceğiz. <clears throat> Burada yine sinyalimiz yanmaya devam ediyor. Buradan sola dönüyoruz. Şayet burada bize dur levhası olduğu için sağımızı kontrol ederek geçiyoruz. Araba yoksa devam ediyoruz. Tekrar yine geri geldiğimiz yolun dönüş yolundayız. Buradan dümdüz devam ediyoruz. Burada yol bizim, şayet yine dikkatli bir şekilde sağımızı solumuzu kontrol ederek düz bir şekilde devam ediyoruz. <clears throat> Burada tekrardan sağ sinyalimizi yakıyoruz. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Buradaki alanlarımız, sağ taraftaki bulunan dubalarımız bizim L park alanımız. Bunların videosunu ilerleyen zamanlarda paylaşacağız.
Tekrar burada sağ sinyalimizi yakmaya başlıyoruz. Düz bir şekilde devam ediyoruz. Burada sağ sinyalimiz yanmaya devam edecek. Burada gördüğümüz yandaki dubalar paralel park alanımız. Burayı da ilerleyen zamanlarda videosunu çekip paylaşacağız. Burada tekrar sol sinyalimizi yakmaya başladık. Buradan dönüşümüzü yaptık. Hafif sağ taraf. Şu arabalara yanıyoruz. Burada güzergahımızı bitirdik.